Olimpist. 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 Olimpist.
Şu an hemen hemen bütün yemeklerimiz hazır sayılır.
Salata ama.
<laughs> Evet usta salata ama hemen çabuk ol.
Evet, salata.
Son 10 dakikanın içine girdik ve acele bir şekilde salata hazırlıyorsun.
Tamam.
Emirhan için yapıyoruz.
Ama Emirhan tavuk yerse salata yaparım ben.
Aa, olmaz o zaman yapmayalım.
Niye? <laughs>
Evet şimdi ustamız güzel bir salata hazırlayacak Emirhan için.
Hemen Emirhan için. Bizim burada yeşilliğimiz bakalım. Elimizde ne var?
Eyvah, Emirhan çok fena üşütmüş galiba. Bol bol yeşillik yiyeceksin, kendine geleceksin, tamam mı Emirhan? Evet. Çok mu kötüsün Emirhan?
Bu reklama girdiğimizde kötü hissetmiştim.
Evet şimdi ne? Kötü mü hissettin? Tamam, ben sana şimdi merak etme çok güzel bir formül anlatacağım, tamam mı? Annene de söyleyeceğim. Onu evde uygulayacak.
Belki bu kurabiyeler beni iyileştirebilir.
Evet bence de al bir tane oradan. Bir tane de Gamze'ye getir.
Hı.
Yer misin Gamze? Gamze istemiyor. Tamam, gel bakalım böyle. Bol bol yemek yiyeceğiz ama bak bir şey söyleyeceğim sana. Yemek ayırmayacaksın, tamam mı? Yemek ayırırsan eğer iyileşmezsin ve kesinlikle ne olacak? Büyümende de aksilik yaşarsın, tamam mı? Güçlü olmak için ne yapacağız? Sen gerçi ıspanak yiyorsun. Süt içiyorsun. Kereviz yiyorsun. Biraz daha böyle köfte de yiyorsun. Tamam, hiç problem yok artık.
Ben sabah ballı süt içiyorum, akşam sade.
Ciddi misin?
Yatmadan önce.
Evet, o zaman söyle bakalım burada. De ki herkes sabahleyin ballı süt içsin, akşam da yatarken sütünü içsin. Söyle bakalım, herkes seni duyuyor şimdi.
Herkes sabahleyin ballı süt içsin, akşam da süt içsin.
Harikasın, muhteşemsin. Evet, çok zeki. Gamze maşallah bunu neye borçlu? Süt içmeye borçlu.
Ama ben?
Ama sen ıspanak yiyorsun zaten sen. Süt de içiyorsun, içiyor musun?
Hı.
Harika. Evet, iki çocuğumuz da süt içiyor ve çocuklara diyorlar ki bol bol süt için. Sabahleyin ve akşamleyin muhakkak birer bardak süt içeceğiz. Kemiklerimiz güçlensin, sağlıklı bir şekilde büyüyelim. Evet, salatamız şu an hazırlanıyor. Ondan sonra zironumuz var fırınımızda.
Evet, şöyle Emirhan için güzel bir salata yapalım değil mi?
Tamam.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle ben dedim Emirhan için güzel bir salata hazırlayalım. Şöyle soyacağımızı buraya koymuştuk. Şöyle hemen ilk önce şöyle turbu sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde.
Dedem turpu çok sever. Evet.
Sen sevmiyor musun?
Hı.
Niye?
O dedeme duyuru yapıyor.
Dede de geldi.
Dedem her zaman buradayken biz yeni geliriz. Biz yukarıda oluruz bizim evde. Hemen aşağı inerken bir bakarız dedemiz turp yiyor. Ay, diyor ki Gamze'ye, Gamze şu turpu getir ağzıma.
Aha. <laughs> Öyle mi diyor?
Hı.
Harikasınız.
Evet, şöyle. Salatayı beğendin mi Emirhan?
Yemedim ki daha.
Daha yemedin. Ama renk.
Evet, turbun da çok faydası var. Özellikle mideyi dinlendiriyor. Hazmı kolaylaştıran muhteşem bir sebze. Çocuklarımız da inşallah yiyecekler, tamam mı?
Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Önce ne yaptık?
Pişti artık bu.
Teremizi ve rokamızı kavurduk, doğradık. Doğradıktan sonra tabağımıza aldık ve <laughs> şöyle tabağımıza aldıktan sonra bir adet de turbumuzu şöyle hemen güzelce bir şekilde doğradık. Şöyle malzemelerimizin üzerine koyduk. Tere ve rokamızın üzerine koyduktan sonra tekrardan şöyle bir adet havucumuzu hemen şöyle bir soyalım. Diğerini de aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim soyduk ve kafalarını şöyle güzelce bir kopardık ve ondan sonra
Böyle duman oluyor.
Şöyle güzelce bir şekilde hemen bunları da kenara gelecek şekilde şöyle koyuyoruz.
Büyük büyük köpükler çıkıyor.
Evet.
Tabii kaynıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra kalan havucumuza ne yapacağız? Hemen <laughs> şöyle rendemiz Ayşegül Hanım. Mesela şu elle de doğrayabiliriz.
Elimizle doğrayalım usta.
Tamam. Evet şöyle
Rendemizi makinamıza attık.
elimizle doğrayalım sevgilicilerimiz. Salatamız son anda çıktı. Emirhan istedi diye yaptık. Şöyle Emirhan içinde havucu ufak ufak doğrayalım değil mi? Havuç biliyorsun göze çok yararlıdır. Onun için havucu bol bol tüketmemiz lazım. Değil mi Emirhan? Tabii tavşanlar onun için çok iyi görüyor.
Tavşanlar gelse izin verir. İzin verirse.
Evet şöyle.
Şey neydi? Maymunlar da muz.
Evet.
Evet, ustamız şimdi salatamızı yapıyor. Programımızın sonuna geldik artık yavaş yavaş. Hemen ne yapıyoruz? Salatamızın soslarını hazırlayalım.
Tamam.
Sonra fırından ziron yemeğimizi alacağız. Çorbamızı güzel kasemize boşaltacağız ve veda edeceğiz. Çocuklar ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok eğlendik gerçekten bugün. Harika bir program geçirdik böyle.
Ben de sabırsızlıkla cumartesiyi bekledim.
Tamam, öyle mi? Evet, ne mutlu bizlere. O zaman her zaman gelebilirsin, tamam mı? Hafta sonu istediğin zaman annene söylüyorsun, annene babana seni buraya getiriyorlar.
Evet.
Beraber yemek hazırlıyoruz. Şimdi bakın şöyle kamera karşınızda selam söylemek istediğiniz varsa selamlarınızı gönderin.
Var benim.
Hadi bakalım.
Anneannem.
Başka?
Ben Ahmet Efe izliyorsa Ahmet Efe arkadaşım.
Evet.
Bir de Berk.
Tamam, öğretmenine.
Öğretmenime de olur.
<laughs> Olur mu? <laughs> Evet, öğretmenine, sevdiklerine, uzakta olan akrabaların yok mu?
Uzaktan.
Tamam. O zaman Emirhan sevdiklerine selam söyledi. Sen Gamzeciğim?
Şelvele mesela.
Annene, babana.
Şevale, anneme, babama, öğretmenime, arkadaşlarıma, herkese selam söylerim.
Güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.